Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hangi hayvansın yapacağız. Şimdi başlayalım. Sizce hangi hayvan daha özgür? Arkadaşlar şuralar yüklenmiş. Ha. Yok. Arkadaşlar kuş şunu diyeceğim. Size göre aşağıdaki ıssız alanlardan hangisi daha yaşanabilir? Ay, bakalım. Hangisinde yaşanabilir? Arkadaşlar ormanda yaşayamazsın. Birileri falan ısırabilir. Ben şu bir evim var. Diğerlerinde çadır uçabilir falan. O anlamda. Aşağıdakilerden biri olacak olsanız hangisi olurdunuz? Ağaç yok. Ha. Yazıyorum arkadaşlar altlarında. Efil efil esen bir rüzgar, büyük sağlam bir ağaç, bir dağ kulübesi, uçsuz bucaksız çağırlar, yemyeşil çimenlikler, gür bir orman, denizde bir su damlası, kudretli bir dağ, kendini yeni göstermiş bir fidan. Denizde bir su damlası. Hangi sıfatlar size en uygun? Karizmatik, güçlü, akıllı, yetenekli, esnek, uyumlu, sempatik, atletik, akıllı, çalışkan, yardımsever, iyi huylu, güler yüzlü, becerikli, evcil, sevecen, neşeli, sadık, yardımsever, düşünceli, kuvvetli, tutkulu, istekli, kudretli, esprili, çekici, zeki. Güler yüzlü, becerikli, evcil. Sizin havanız hangisi? Arkadaşlar benim havam şu. Yok bu. Evet bu. Hangi spor size daha uygun? Atletizm, futbol, basketbol, golf, jimnastik, yüzme, güreş, kış sporları, motor sporları. Arkadaşlar ben atletizmde çok iyiyim. Çok iyi koşuyorum. 1. sınıf, 2. sınıf, 3. sınıfta en hızlı ben koşandım. O yüzden atletizm. İsminizin hangi harfler başlıyor? Arkadaşlar ismim A harfiyle başlıyor. Nasıl bir yeteneğiniz olmasını ister misiniz? Mimari, müzik, tasarımcı, edebiyat, şiir, helal, spor. Müzik. Diğerine geçelim. Hangi enstrüman çalmayı istersiniz? Şimdi bir bakalım.
Arkadaşlar, Allah keman dedim. Piyano. Son olarak hangi film repliğini kullanmak istersiniz? Şu arkadaşlar. Ben çok aşağı indim galiba. İçinizde bir at yatıyor. Sizin ruhunuzda bir at var. Herkesin kabul ettiği üzere son derece asil. Arkadaşlar, ses yüzünden özür dilerim. Yani okumama gerek yok diye umut ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.